Sembollerle anlamları verilmiş kelimeler bulmacaya doğru şekilde yerleştirildiğinde numaralı kutucuklarda yer alan harflerin oluşturduğu anahtar sözcük aşağıdakilerden hangisi olur? Değişik alanlarda önceden plan ve programı alınmış, maliyeti hesaplanmış, kurum ve kuruluşların yönetim organları tarafından onaylanmış, kısa ve uzun vadeye bağlanarak özel kurum veya devlet adına gerçekleştirilmesi kabul edilmiş bilimsel çalışma tasarısı. Nedir bu arkadaşlar? Proje. Hemen üçgene projeyi yazalım. Proje zaten 4 numara ve 1 numara çıktı. 1 numara E oldu. 4 numara R oldu. 2 ve 3'lere de bakacağız. Evet. Maddede var olan ve ısı, ışık biçiminde ortaya çıkan güç. Nedir bu güç? Enerji. Hemen kareyi ekleyelim. Enerji. O zaman 3 de çıktı. İyi oldu. Üretimde bir mal elde edilinceye değin harcanan değerlerin toplamı. O da nedir arkadaşlar? Maliyet. Şurada. Maliyeti de buradan alalım. Maliyet. Zaten bu da 2'de M çıktı. Emiri bulduk ama biz yıldızı da bulalım. Hareketli, işleyen, çalışan, faal, aktif, dinamik. Nedir bunun karşılığı? Tabii ki etkin. Onu da eşledik. Evet, anahtar sözcüğümüz emir çıktı. Sorumuzun da doğru yanıtı D seçeneği.